Düştüğünde yanında olan dostlarını unutmuş, keyfine bakıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Biz o fişi çekecektik. Acaba diyorum herkes sıradan mı geçirsem?
Bulmuşlar.
Ya nerede?
Morgda.
Geri mi döndün? Sizden korkan sizin gibi olsun. Daha beter olun inşallah.
Ne ambulansı?
Bu Türkçe sinirleniyor. Bana yardım edebilecek tek bir yılan var.
Kumru'ya olanları duymuşsundur. Canım çok sıkıldı.
Ama benim de burnuma kötü kokular gelmiyor değil.
Beni aptal yerine koyan herkesin aklıyla oynayacağım. Ama karşısında eski yıldız yok. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmam. Hatır gönül işleri falan bitti bende.
Kumru'yla yaşadığımız şeyleri bilseydim böyle konuşmaz. Hatta bana hak verirdin.
Yasak Elma yeni bölümüyle.